Hocam biz şeyden aldık. Hepsiburada.com'dan ama satıcıya bakacaksın. Satıcı kim? Hepsiburada.com'da N11 gibi olmaya başladı. Birden fazla satıcılar var, anladın mı? Hangi satıcı?
Trendyol'dan almıştık hocam da.
Zaten Trendyol
Satıcılar işte şey. Gelen geçen alıyorlar.
aynen çakma çok var ya Trendyol'da.
Aynen.
Aslında var, güçlüyüz gelse.
Ah. Bence comeback.
Ne? Biz de akıl niye giriyorsak.
Geri dönelim.
Kim bu? Talon. Bizde kim var? Talon. Takım aslında iyi. İşte karşısı sıkıntı olur mu? Şu dayıya yetişebilecek miyiz bakalım. Benim bu kaçıncı seviye? Oha, burada dördüncü seviye.
Dırırı dırırı dırırı.
Bu kostümün aynısı bende var. Oyuncakçı Jinx miydi bu?
Şey adını unuttum. Havai fişek.
Ha, bende oyuncak ustası var. Beleşe çıktı o da.
Oyuncak ustası yok bende.
1350'lik. Ha.
Kate var karşıda. Aa, bizim görev var.
Ne görevi?
Kate ve V seni kovalıyor, çok eğlenceli.
Ne?
Hocam üstümde bir tane görev var bakın.
Göremiyorum ki.
V ve Caitlyn olduğunda düşman var ya, ekstra görev var.
Mi Caitlyn mi?
V ile Caitlyn.
V.
Aynen.
V nerede?
Kardeşi var ya.
Ha.
V yok. V veya Caitlyn olduğunda.
Anladım. Benim görev ne oluyor? Şey ben
Atlatılan polisler 0 yazıyor şu an. Öldürdüğümüzde falan bir şey oluyor galiba.
şey
Ekstradan IP falan veriyordur.
IP mi?
Hı hı. Şey IP demiş. Gold.
Ha. Şey var mesela. Rengar'la Kha'Zix'in görevini biliyorum da.
Aynen. Onun gibi. Zilean'ın karşısında Volibear olduğunda falan da görev geliyor.
Atlasam mı olsak? Ama alırlar değil mi? Sen çok can gitti.
Hocam büyüyü alabilir misiniz?
Morgan'a girsem mi acaba?
Şu an değil. Onun E'sini şey yapmamız lazım.
Kullansın mı?
Gel. Ölmedi lan.
Şeytan doldurmadı. Ben doldurdum. Bence buraya birisi gelecek ama hadi hayırlısı.
Darlayayım biraz. Ben şuna basayım. Yok. 12 saniye var. Ama mu? Şey yapamaz. Hadi oğlum. Hop öldü.
GG.
Büyük minyonu da alayım. İyi oldu ha.
Buradan farm kaçırmadan çıkarsak çok iyi.
İyi oldu, iyi.
Ah, bir tane kaçtı.
Kaç altın var? Bende 800 var, sana 1300 olmuştur.
1500.
Oo iyi.
Kılıcı akar.
Sinemadayken filmleri seyredebiliyor musun?
Seyrediyorum hocam.
Sıkıntı yok değil mi? İzin veriyorlar.
Aynen. 4 tane hakkımız var aylık. TC kimlik numarasıyla hakkımızı kullanabiliyoruz.
Oha. 4 tane hakkınız var.
Aynen. Evet.
İnsanları içeri aldıktan sonra otur bir yere.
Öyle yok hocam.
Niye?
Alanda durmak zorundayız.
Ha, dışarıda.
Departmanlarımız oluyor ya.
Aynen.
Ya da salonları ısı kontrolü falan yapıyoruz. Gezmeye falan gidebiliyoruz. Böyle 2-3 dakika izleyebiliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Kırmızıyı
Sonic'i izlediniz mi hocam? Ya da duydunuz mu?
yok. Biliyorum canım, sonra duydum.
Şeyini, filmini duydunuz mu?
Şuraya dikkat et Morgana. Duydum duydum. Benim yeğenler çok sever.
Onu dün izinliydim. Eski müdür yardımcısının yanına gittim. Başka bir lokasyona geçti o. Dedi bir yarım saat işim var dedi. Ben de ikinci yarısına girdim. <laughs> Filmi izledim. Hak falan kullandırtmıyorlar öyle. Kendi lokasyonumuzda veya çok tanıdık birisi olursa.
Ha. Geri dön, geri dön, geri dön. Bence geri dön.
Aa, 40 farmı var bunun.
Yani.
Yani benden fazla.
Gelsin gireyim. Minyon atlayabiliyorum değil mi?
Evet. Görüş. Aha. Hocam.
Hayır.
Hocam.
O da öldü.
Ben de öldüm. Oo, Kate ölmemiş ki. Adam 6 olmuş ya.
Oha, ultisi açıldı ya. Bu kadar free olamaz.
Küfür edelim mi lige?
Yok. Birazdan işimiz düşer hocam.
Hepinizi kuma göreceğim. Amumu çalıdaydı. Niye geldiniz?
<laughs> Aynen kardeşim, X-ray var gözümüzde görüyoruz.
Ben daha da öldüm lan. Ben niye bu kadar geri kaldım? Atlayayım şuraya. Geliyor musun?
Çok gelemiyorum. Yaklaşamıyorum.
Yok artık ya. Hepsini bir alayım. Bu 6 olunca mı girsek acaba?
Hocam kaç XP'niz var? Benim kaç?
Daha yeni.
76.
%41. Adam 1 kill aldı. Sen daha iyi durumdasın. O ne yapıyor orada? Girme girme.
Dursaydık iyiydi.
Caitlyn yok.
Hocam araba duruyor mu?
Araba durmuyor.
Dolu.
Sattım.
Başka bir şey aldınız mı?
Aldım.
Ne?
Büyüttüm. Passat.
Golf mü? Passat mı?
Ha.
Kaç model?
15.
Valla.
Aynen.
Otomatik mi hocam?
Aha.
Bir tur verir misiniz?
<laughs> Bir tür versene. <laughs> Veririm. 6 oldum. Gireyim mi?
<laughs> Girelim mi hocam? Nasıl diyorsunuz?
Kime gireyim? 6 olmadan.
Hocam bence ilk girdik, birazdan girelim.
Morgan 6 olmadan gireyim diyecektim de. Şuraya gel. 6 oldu mu? Giriyorum. Aa, 6 oldu lan.
Allah diyen Yasuo. Şifa da attım, her şeyi attım, öldüm yine de anasını satayım.
Ben de öldüm.
Oo iyiydi.
Ama yine gelecek değil mi? Yine geliyor. 3 saniye sonra. Ha,
Geliyor diye düşünüyorum ama hocam geri gidin bence bayağı.
ultisi çıktıktan sonra gelmiyor de olabilir.
O da olabilir aynen.
Şeyim var, sen E'm var.
Hocam araba hangi paket?
Trend.
Trendline.
Evet.
Çok güzel. Olsun. Ona da şükür.
Onun şu derken. <laughs>
<laughs>
Oğlum ben alayım bunu lan.
Ne hocam?
Adam diyorum büyük. Ha gitti, öldü. Oha.
Hayır. Hayır.
Lee.
Öldüm.
YBSG Lee. Şuraya gel la şuraya.
Kule gidiyor.
Sorma ya. Ayakkabı mı alsam şey mi alsam? Ayakkabı alayım.
Ultile. Ya ne yapıyorsun ya?
Ne oldu?
Lee Sin ne yaptı?
Kate'e mi öldü?
Ha. 0-1-4. Bu işi kaptınız hocam.
Yani.
Ne sandım?
Bu ne biçim totem lan?
<laughs> CPU Teacher.
Kocaman. Hayvan gibi totem olur.
Bu mu?
Ha.
Aa. Şey gibi.
Hayvan gibi ha.
Teleskop var ya.
Aynen. Mid'de kimse var mı? Yok. Şuraya bir tane kırmızı
Hocam bence ejderha.
alabilir miyiz ikimiz?
Alırız.
Gel. Oha lan.
Hepsi solodu.
Geliyor.
Öldük, öldük, öldük.
İşte geliyor. Özel harekat.
Öldük, öldük. Arkadan gelecek.
Çaldı.
Küfür edecekler bize.
Öldüm. Ben öldüm hocam, sal.
Küfür geliyor. O ne lan? Tamam. Ne diyor? Geleydim bro.
Diyor. Hocam ultiledim. Ulti geliyor. Ulti geliyor. Güm.
Gireyim mi içeri?
Bence girebilirsiniz hocam.
Hayır.
Abo.
Adam ne yaptı ya?
Geldim. Geldim oyuna.
Neyse talonu. Bir kere vurun A ve Q'ya basın. O sanki çok güçlü gibi ya bana. Arkada Amumu var. Arkanda Amumu var. Arkanda Amumu var.
Allah. Ya of ya.
Görmedin mi?
Krize gireceğim. Görmedim. Siz dediğiniz çaresiz kaldım. Şuradaydı zaten.
Amumu'ya bak lan.
Saat 3'e geliyor.
Şaka mı yapıyorsun?
Yarın. Yo. 2:41. Yarın çok kötü bir vardiyam var. Aracı.
Evet, bundan sonra çıkarız. Bu alınacak ama. Ne yapayım?
Hocam geliyorlar.
Vay hayvan vay. Oley. Tam zamanda.
Aynen.
Şu alırız bunu. Bu işte bak.
Oo.
Bak şimdi. Ha,
Ha.
çok vurmadı yine. Gerçi 60-60 vuruyorum.
Caitlyn yok. Şuraya biraz şey vurayım ha. Tamam.
Ley.
Geldiler. Oğlum onu oraya niye atıyordun? Ben totem var bir sürü. Talon taşıyor. Mu.
Emumu. Ha 9 olamamışım hala.
Gel beyne gidelim, gel beyne gidelim, gel.
Veledim. Ben bir rayim. 400 küsür ping.
Niye?
Kardeşim horluyor. Adam ping. Öldük. Talon'un pingi var.
Pis. Oğlum.
Hocam free kill. Bait yapabiliriz.
Gireyim mi? Giriyorum. 1, 2.
Hocam baitleyin.
Gel.
Bir dakika. Bir dakika. Geliyorum hocam. Ama gelemeyebilirim.
Gel.
Ah. Amumu? Allah.
O ne lan, bir şey geliyor.
Hocam.
Ters açtık.
Aa. <laughs> Görmedim. Pingi çok var.
Ne var?
Of. İyi oynadı.
Kim?
Şey. Liz.
Ben döneyim bari.
Kör keşiş. Kör keşiş. Kör. Hocam bot.
Geliyorum.
Ultiyi sallıyorum. Evet. Mükemmel bir atlayış. Hadi bakayım. Gider mi ki?
Oo. Hadi be. Alır mıydın onu?
Ne hocam?
DS alır mıydın?
Büyük ihtimalle.
E sen niye tam ortaya atmadın ki?
Ben dönmez dedim. Yürüyüş yoluna attıydım. Yürüyerek döner dedim. Ama alsaydım çok iyi olurdu harbiden.
Kim o?
Nin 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 nin. Nin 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 nin.
Girme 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 girme. Gireyim mi? Gir.
Ah, çok kötü yaktı. Öldüm.
Öldüm lan. Öldüm. Öldüm.
Ya bu tamam.
Ben şeyi görmedim ya. Vladimir'i görmedim oyunda.
Vlad yaşıyor mu ya? Aa, oynuyormuş.
Bizde Vlad varmış. Ben daha bilmiyorum diye.
<laughs> Vladimir midde şu an. Lanet olsun. Biraz daha hızlı vur.
Talona baksana.
Talon şey yapıyor. Backdoor.
Ne güzel lan.
O neydi harbi? Aa. Bu tamam. <laughs> Ağlama hadi oyna.
Değil değil mi? Ağlamcağız bu oyunu. O ne demek ya?
<laughs>
Ha, alamayacağız bu oyunu.
Alamayacağız bu oyunu diyor hocam.
Hadi ağlama hadi oyna deyince. İki kere ejdere yeltendik. İkisi de gitti.
İkisinde de shutdown. Bir özelliğim uçmuş çek. Boş kalmam lazım benim.
Öldü.
Hayır. Koya gibi. Hocam şu korursak tamam bu iş. Ama koruyamama ihtimalimiz de var. Ölme. Ah, boşa giden bir ulti daha.
Vuramadım lan. Bak bak bak. Bana bak bana bak bana bak.
Ah, tilt tilt tilt.
Hop. Arkaya açacağım ya. Kötü oluyor arkadaş.
Thug Life şeyi açalım bir tane. Sigarasıyla. Gözlüğü. Çüş, ne yaptı?
Hadi.
Hocam bir tane.
Hadi.
Sizde kaldı.
Olsun. Kaç? 3. Burada birileri var mı?
Kuleyi açarsak tamam.
Kim var? Vayne var. Ben gelirsem alamaz. Biliyor musun?
Yok. Hocam. Hı. Allah çok fena slow.
Lan atlayamadım ya öyle de.
Abi öldüm. Öldüm.
Helal. Jinx oyuna geri döndü ha. Lan bizim TR server'da da herkes dia. Herkes elmas arkadaşlar.
Kim cüret edecekti buna?
Hop. Ben şeyi sana bağlayayım ya. Talona bağlamıştım.
Seke mi?
Şövalyenin adı Zeki bitmedi daha.
20 kutu bekliyorum.
Ay arkaya açtım ben ya.
Hocam ben de orası. Ulti geliyor. Hop. Güm.
İşte bu. Lan bu cana gitsek normal mi acaba?
Baron.
Alabilir miyiz?
Ya hak ya hak.
Ben temize.
Burası hocam. Kalk kapı o PC. Kalkmasına gerek yok bence.
Ha?
<laughs> Kalk kapı o PC yazıyor.
Kalk. Kalk kim lan?
Talon yazıyor da.
Ne diyor bu çocuk, kimle konuşuyor? Niye böyle konuşuyor? Ben anlamıyorum ya. Ben var anlamamak.
Hocam geliyorlar.
Geliyorlar mı? Ultim yok. Ölecek lan, ölecek.
Ejder, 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 ejder.
Hemen. İşte Zeki'yi alayım. Şunu tamamlayayım bari. Şunu alayım ya. Adam bana iyi vuruyor.
Hocam ikinciyi, üçüncüyü salabiliriz belki onlara.
Ulti. Ultim ultim.
Buraya bir şey attılar. Benim ulti var. Sallayayım mı? Oo, çok hızlılar. Geri çıkın bence.
Yavrum lan eridim lan, eridim. Oğlum bu bana nasıl vuruyor ya? Oha ya. Gerçek hasar vuruyor. %45 gerçek hasar. Oha, temizlediler mi? Öldün mü?
Ölmem de.
Öldün. O nasıl bir şey lan? ADC yıldız ya.
Bundan kaçamazsın ki. Canın gidiyor mu ona?
Yok.
Benim her şeyi atıp şunu basmam lazım. Gargol.
Yine boşa gitti sıçtığımın ultisi. Benim şey boşa gitmesi baron.
Sende mi var sadece? Yakala lan. Lan çıksana. Oyun bitti ha. Ulti ile de şey yaparım ben burada. Seki'yi sana bağlayayım. Ulti atayım mı?
Ne hocam?
Şunu vursana. Öleceksin lan. Oo, ulti de aldım. Hadi. O da benim, o da benim, o da benim. Bu kadar. Taşıyor musun?
Yaşadık.
Ramra'ya hazır. Kim diyor? Nerede hazır lan?
At artık diye şey yapmış.
Ama ben herkesi bir yere gelsin diye yaptım. İyi, iyi zamanlama mı iyiydi?
Hocam bence bırakın oyalamaya çalışıyor.
Solo farkı C C.
Yay. Easy.
Easy easy. Tamam tamam.
İnşallah altına atmıştır.
Atamaz ki daha. 40 falan vermiştir.
Atmıştır bence.
40 falan vermiştir.
Bir dakika. 93 vermiş.
He?
39 vermiş.
Yani öyle yavaş yavaş düşüyor. La Casa de Papel.